Cennetin kapısına ulaşmak için yola çıkan dört kardeşten birisi iyi bir savaşçı, diğeri iyi bir aşık, üçüncüsü ise iyi bir şairdir. Sonuncu kardeşin tek özelliği kendisine sadık bir köpeğinin olmasıdır. Kardeşler yola devam ederlerken savaşçıyı bir savaşta, şairi bir düğünde, aşığı ise bir prensesin kollarında bırakır. Köpeği ile beraber cennetin kapısına ulaştığında da köpeğini cennete almazlar. Buna karşılık olarak o da cennete girmeyi reddeder. Yolculuğu cennetten izleyenler tüm kardeşlerini terk ettiği halde neden köpeği terk etmediğini sorarlar. Kardeşlerinin kendi yollarına gittiğini, oysa köpeğinin ona sadık kaldığını, bu yüzden onun da aynı şekilde köpeğine sadık kalacağını, terk etmeyeceğini söyler. Bu cevap üzerine köpek gökyüzünde Canis Major takım yıldızı olur. Kalbi ise Sirius'tur ve gecenin en parlak yıldızı olarak hayatına devam eder. Sirius Black'in hikayesi.